2 Eylül Haber ve 2 Eylül Gazetesi'nin 3 Soru 3 Cevap programının bu haftaki konuğu AK Parti Eskişehir İl Başkanı Gürhan Albayrak oldu. Sayın Albayrak ile Eskişehir'deki siyasi tartışmaları ve yapılacak yatırımları konuşacağız. Hepinize iyi seyirler. Merhabalar başkanım, nasılsınız?
Merhaba, merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Sizler de iyisiniz inşallah.
İyiyiz başkanım, teşekkür ederiz. Başkanım, şu aralar nadir toprak elementleri gündemimizde. Siz bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Beylikova ilçemizdeydik. Nadir toprak elementleri tesislerinin önündeydik. Orada kapsamlı bir açıklama yaptık. Gerçekten hem şehrimizin hem ülkemizin makus tarihini değiştirecek bence çok önemli bir konu. Malumunuz bunu tabii ki 2021-2022 yılında Sayın Bakanımız Fatih Bey'in Enerji Bakanlığı dönemindeyken yapılan sondajlardan sonra çıkan süreçlerde nadir toprak elementleri konusuyla alakalı gerçekten çok büyük bir rezerv alanın bulunduğuyla alakalı Sayın Cumhurbaşkanımız bir açıklama yapmıştı. Ve o günden bugüne gelinen süreç içerisinde biliyorsunuz orada bir küçük bir fabrika kampüs alanı oluşturuldu ve süreç kendi dünyasında devam ediyordu. Malumunuz ki takriben bir hafta 15 gün önce Sayın Cumhurbaşkanımızın Birleşmiş Milletler'e gittiği noktada gerçekten CHP'nin genel başkanının dahi içine girdiği çok asılsız iddialar noktasında bazı söylemleri oldu. Ve bununla beraber Sayın Bakanımız, Enerji Bakanımız Alparslan Bey'in de açıklamalarıyla beraber tabii ki Eskişehir'de bir anda farklı bir gündem oluştu. Tabii ki biz bunu nasıl değerlendiriyoruz? Süreç kendi dünyasında gerçekten ilerliyor ve şu an oradaki madenler kapsamlı bir şekilde ele alınıyor ve 17 elementin 10'una şu an ulaşmışlar ve bu kapsamda da devam eden bir süreç var ve bu süreci de en iyi şekilde bakanlığımız yönetiyor ve yönlendiriyor. Ama tabii ki bu CHP Genel Başkan Yardımcısının buraya gelip de olayı farklı bir boyuta çekerek, farklı bir şekilde saptırarak buradaki özellikle Beylikova'nın çıkan elementlerin işlenemeyeceğini ve akabinde burayı yönetemediğimizle alakalı bazı ve de burayı farklı ülkelere farklı bir şekilde satılacağıyla alakalı bir ifadeler oldu. Ve bu konuda da gerçekten Sayın Bakanımız Alparslan Bey de bunlara gerçekten tokat mesabesinde bir cevap vermiş oldu. Biz her zaman şunu söylüyoruz. CHP demek ikiyüzlülük demektir. Çünkü bunların her hali ve her duruşu böyle. Bundan takriben 4 yıl önce hem yürütmeyi durdurma kararı noktasında bir çaba göstereceksin. Burayı engellemenin bir çabası içerisinde olacaksın. Sonra kalkacaksın 4 yıl sonra da işte siz burayı çalıştıramıyorsunuz ya da siz burayı farklı yerlere peşkeş çekeceksiniz gibi ifadeler kullanacaksın. Bu aslında CHP'nin her zaman yapmış olduğu bir olay olarak görüyoruz biz. Ondan dolayı da biz de ne yaptık? Bu konuda hem Enerji Bakanlığımız olsun, hem değerli milletvekilimiz Fatih Bey olsun, hem de bizler gerekli açıklamaları yapmış olduk. Şu an nadir toprak elementleri konusuyla alakalı bakanlığımız kapsamlı bir müzakeresini, çalışmalarını yapıyor ve inşallah Türkiye'nin ve Eskişehir'imizin makus tarihini değiştirecek elementlere en iyi şekilde ne yapacağız? Ulaşacağız ve bunları en iyi şekilde Bilim adamlarının da katmış olduğu katkılarla beraber de hem savunma sanayide, hem uzay teknolojilerinde, hem batarya teknolojilerinde en iyi şekilde ülkemizin ekonomisine katkı sağlamış duruma getireceğiz. Bunu dün yaptık, bugün de yapmaya çaba göstereceğiz. Ama tabii ki biz bunu tabii özellikle şununla devam ettirmemiz lazım. Bakın, CHP demek engellemek demektir. CHP demek ikiyüzlülük demektir. Bunun en büyük göstergelerini nerede yapıyorlar? Bir TOKİ yapıyorsunuz, TOKİ gelip mühürlüyorlar. Niye? Bir durdurma, bir engelleme politikası. Devamında gerçekten URAYSİM diyorsunuz, Uluslararası Raylı Sistemler Test Merkezi gibi gerçekten bugün yapmış olduğunuz raylı sistemler ekipmanlarıyla alakalı bir test merkezi yapıyorsunuz. Farklı gerekçelerle bunu engellemeye çalışıyorlar. Bugün nadir toprak elementi diyorsunuz. Dünyada en büyük rezerv alanına sahip olan bir tesisi, bir madeni buluyorsunuz. Onu engellemeye çalışıyorlar. Onun için biz ne diyoruz? CHP'nin hem ikiyüzlülüğü hem de engelleme politikaları dün devam etmiş, bugün de devam ediyor, yarın da devam edecek diyorum. Ama tabii ki bizler de bunlara fırsat vermeyeceğiz. Halkımızı en iyi şekilde bilgilendirmelerini yapacağız ve inşallah da burada nadir toprak elementleri noktasında da gerekli çalışmaları yaparak da hem ülke ekonomimize hem şehir ekonomimize en iyi şekilde katkıyı sağlayacak boyuta getirmiş olacağız.
Başkanım, buradan hareketle URAYSİM ne durumda?
Şimdi evet, URAYSİM'le alakalı şu an biliyorsunuz orada en büyük sıkıntımız bir yönetim boşluğu vardı. Bu yönetim boşluğuyla alakalı süreç tamamlanmış oldu. Orada bir yönetim kurulu belirlendi. Başkan vekili, genel müdür vekilleri atandı ve akabinde de orada görevlendirmeler hem Anadolu Üniversitesi tarafıyla hem devamında da TURASAŞ tarafı devamıyla süreçler tamamlanmış oldu. Şimdi burada biliyorsunuz 3 ekipmana karar verilmişti. Bu 3 ekipmanla alakalı şu an şartnameler boyutunda hazırlıklar sürüyor. Biliyorsunuz bu URAYSİM'de, Uluslararası Raylı Sistem Test Merkezi'de dünyada takriben 9-10 bölgede olan, 9-10 ülkede olan önemli bir test merkezi. Ondan dolayı da özellikle bu şartname kısımlarının hazırlanma süreci biraz zaman alıyor. O süreçler şu an tamamlanma aşamasında. Tamamlandığı zaman da inşallah URAYSİM'imizde sürecini tamamlamış olacak ve orada özellikle 3 ekipmanın testleri başlıyor olmuş olacak. Tabii ki orada şu an hem TURASAŞ tarafından hem Anadolu Eskişehir Teknik Üniversitesi tarafından görevlendirilen arkadaşlar şu an çalışmalarını sürdürüyorlar. Kurumsal bir kimlik noktasındaki her türlü altyapıyı bitirme aşamasına geldiler.
URAYSİM devam ediyor.
Yani şu an tabii süreci kendi dünyasında devam ediyor. Ama tabii ki orada biz özellikle hani ekipman noktasındaki süreci tamamladıktan sonra da sürecin hızlandığı ve de akabinde sürecin artık anahtar noktasında anahtarı çeviriyoruz ve kontağa basıyoruz mantığında olduğumuzda inşallah Eskişehir'imizde paylaşmış olacağız ama süreç şu an kendi mecrasında ilerliyor.
Başkanım, bir de Eskişehir'de çevre yolu yıllardır sorun. Her seçim öncesinde gündeme getiriliyor. Artık çevre yolu değil de iç yol demek daha doğru. İç yol Öyle bir projeniz var mı? Çevre yolu projeleri ne alemde?
Şimdi İlker Bey, bununla alakalı tabii ki biz çalışmalar yapıyoruz. Ama şunu biraz öne gitmek lazım. Bakın şu anki mevcut çevre yolu tabir ettiğimiz yol ve üzerinde onların takriben kaç tane? 13 tane alt batçıkları var. Ve bu batçıkları biliyorsunuz ki bundan takriben 10 yıl önce rahmetli Kemal Unakıtan'ın önderliğinde Maliye Bakanımız ve milletvekilimiz olan, tabii onu da rahmetle yad etmiş olalım, onun girişimiyle ve onun başlama noktasıyla alakalı bir süreçti. Ve şu an o süreci ne yaptık? Orada tamamladık ve trafiği o zamanlar felaket derecede bir rahatlatmıştık. Ama biz diyoruz ki Eskişehir'de şöyle bir sorun var. Eskişehir'de şehre girememe ve şehirden çıkamama sorunu var. Yani ne oluyor? İnsan Alpu Kavşağı'na geliyor. Ne alıyor? Oradan şehre girecek, giremiyor. Geliyorsunuz bugün Kartal Kavşağı aynı şekilde. Devamında bugün üniversite önü aynı şekilde. Gibi gibi gibi. Ondan dolayı da aslında şehre girememe ve şehirden çıkıp çevre yoluna bağlanamama gibi bir sorunumuz var. Ama tabii ki biz durmuyoruz. Çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ve bu minvalde Ulaştırma Bakanımız biliyorsunuz bundan takriben 1-1,5-2 ay önce Eskişehir'e geldiler. Ve bu konuyu da gündeme tekrardan getirmiştik. Ve bunu sürekli biz gündemimize tutuyoruz. Sayın milletvekillerimiz Fatih Bey olsun, Ayşen Hocamız olsun, Nebi Bey olsun. Hepsiyle beraber gittiğimiz zaman bu konuları gündeme getiriyoruz.
Eskişehir çevre yolu yapacak mı?
Evet, bununla alakalı biliyorsunuz şu an özellikle 42 kilometrelik Bursa-Ankara Otobanı adı olarak adı verilen, ismi geçen yerin şu an proje aşamasındaki süreç çok hızlı bir şekilde ivme kazanmış durumda. Allah nasip ederse bize gelen bilgiler şöyle. Ocak ayı gibi biz bunu yatırıma sunmuş olacağız. Yap, işlet, devret modeliyle yapılmış olacak. Ve devamında da inşallah 42 kilometrelik yolu ve devamında da İmişehir'in az ilerisinden giriş noktası 8 kilometre, Yunusköy'ün az ilerisinden 8 kilometre girişlerle alakalı ve aradaki bağlantı yolları işte Sarıcakaya gibi, Mihal Gazi gibi, Alpı Mihalçık yolu gibi bağlantı yollarında yapmakla beraber süreci inşallah 2026 yılında startının verilmesini öngörüyoruz. Bu konuda bakanlığımız gerçekten çalışma yapıyor. Biliyorsunuz bundan takriben bir 6 ay önce Sayın Cumhurbaşkanımızla biz Dolmabahçe Sarayı'nda bir milletvekillerimizle beraber görüşmüştük ve bir gündem maddemiz de buydu. Ve sağ olsun Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları noktasında bakanlığımız bu konuyla çalışmayı başladı, hızlandırdı. Bir aksilik olmazsa Ocak gibi bu süreç tamamlanmış olacak ve stratejiye girerek, yatırım stratejisine girerek de süreç hızlanmış olacak diye ümit ediyoruz. İhalesi de yap işlet devret modeliyle yapılacağı için de sürecin hızlı bir şekilde ivme kazanacağı kanaatindeyiz. Biz bakanımıza sorduk, dedik ya burada takriben ne kadar bir zaman diliminde biter diye sorduğumuz zaman da bakanımız da dedi ki 4 yıl gibi bir süre içerisinde inşallah Bursa-Ankara otobanı ya da çevre yolu, yeni çevre yolumuz sonlanmış olacak ve bitmiş olacak diye ümit ediyoruz. Ama bu konuda gerçekten hem milletvekillerimiz hem de biz de bakanlığımızla sürekli bir irtibat halinde olduğumuzu özellikle belirtmek isterim.
Başkanım, yerel yönetimlerle bazı sorunların çözümü için ortak adımlar attınız. Bu konuda neler söylemek istersiniz? Mesela küçük sanayide bu şekilde çözülebilir mi?
Evet, tabii ki şimdi biz burada şöyle, yani il başkanı olduğumuz süreden beri ve akabinde yerel seçimler geçtikten beri biz hep mottomuz Eskişehir diyoruz. Eskişehir adına yapmamız gereken bir konu varsa biz burada elimizden gelen çabayı göstereceğimizi dile getiriyoruz. Sağ olsun bu konuda milletvekillerimiz Allah razı olsun çok büyük gayret gösteriyorlar ve bu konuda da her zaman şehrin menfaatini ön planda tuttuklarını dile getiriyorlar. Bizler de bunu dile getiriyoruz. Bununla beraber tabii ki ne yaptık? İlk adım olarak bir Kurtuluş Pazar Yeri meselesi vardı. Gerçekten milletvekillerimizle bu konuyu oturduk, müzakere ettik. Bakanlık yetkilerimizle ve en sonunda bakanımızla yapmış olduğumuz istişarede Kurtuluş Pazar Yeri çözülmüş oldu ve şu anda temeli atıldı ve süreç şu an kendi mecrasında ilerliyor. Herhalde 2027 gibi de biteceğini öngörüyorlar. Biz de konuyu yakından takip ediyoruz. Ama tabii ki şöyle bir gerçek var. Şimdi bugün bize talep gelirse biz elimizden gelen mücadeleyi gösteriyoruz. Elimizden gelen çabayı gösteriyoruz. Ama bunu yapacak olanlar kimler? Bunları yapacak olanlar belediye başkanları. Bugün gelinen süreci özellikle küçük sanayi sitesinde, küçük sanayi bölgesinde şöyle bir hatırlamak gerekiyor. Biliyorsunuz burası kentsel dönüşümde olan bir yerdi. Ve 2016'nın sonu 2017'de Odunpazarı Belediyesi, şu anki belediye başkanı kalkıyor bunu ne yapıyor? Bakanlığa taşıyor ve diyor burayı biz diyor afet liste alan ilan etmek istiyoruz diyor. Ve 2017'nin Mart'ında da burayı bakanlık afet liste alan ilan ediyor. O günden bugüne aslında Odunpazarı Belediyesi'nin himayesinde olan küçük sanayi bölgesini ne yapıyor? Tabiri caizse bir yerde yani elini kaldırmıyor Odunpazarı. Bununla alakalı bir girişimde bulunmuyor. Bununla alakalı bir çalışma yapmıyor. Ve ondan sonra kalkıyor belli bir zaman geçtikten sonra da bana yetki vermediler ki ben yapayım diye yine insanları kandırma noktasında olan bir söylem içerisine giriyor. Bakın ben bir şey söyleyeyim. Bugün beni eleştiriyor CHP'liler. CHP il başkanı da, belediye başkanları da eleştiriyor. Ya bakın biz şunu söylüyoruz. Biz diyoruz ki bizi eleştirmek yerine bu şehir adına hangi hayalleriniz var onu ortaya koyun diyoruz. Bakın eleştirmek en kolayı. Ama ortaya koyacakları bir değer yok. Bakın bugün Eskişehir merkezde 3 tane belediyeye sahipler. Bugün Odunpazarı Belediyesi'nin ortaya koymuş olacağı bir değer var mı? Bir mega proje var mı? Ya da yapacağım dediği bir konu var mı? Yok. Odunpazarı Belediyesi meclisine gidin. Genel olarak ne konuşulur?
Genel siyaset konuşulur. Hükümetin yapmış olduğu konular eleştirilir. Ama Odunpazarı genel olarak konuşulmaz. Aynı olay şimdi bugün bakın Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Meclisi. Ya burada ortaya koymuş olacağınız değer Eskişehir olmalı. Eskişehir'i tartışmamız gerekiyor ama oradaki meclis üyeleri yine Odunpazarı Belediye Başkanı'nın önderliğini çekti. Bir güruh, bir kesim habire genel siyasete giden bir yapı içerisindeler. Biz de diyoruz ki bakın bizi eleştirmeyi bırakın, bu şehir adına ne yapacaksınız onu ortaya koyun diyoruz. Ama bakın biz ne yapıyoruz? Gerçekten bu şehrin yapılması gereken tüm değerleriyle alakalı bir proje, planlama, çaba içerisinde olduğumuzu, bakanlıklar noktasında çaba gösterdiğimizi dile getiriyoruz. İşte nedir? En son belki konu olacak, belki sorunlar arasında vardır. Tam olarak bilemeyeceğim ama bakın 3109 konutu ne yaptık? Teslim ettik. Anahtar teslimleri şu an bitmek aşamasına geldi. İnsanlar evlerine taşındı. Devamında durduk mu? Durmadık. Bakın şu an kırsal bölgedeki ilçelerle alakalı ihaleler yapıldı. Yer teslimleri yapıldı ve süreçler başladı. İl başkanı olduğum günden beri hep diyorum ki 3 konu siyaset üstüdür diyorum. Birinci konu diyorum deprem diyorum. Siyaset üstüdür diyorum. Su diyorum. Siyaset üstüdür diyorum ve trafik siyaset üstüdür diyorum. Ama gelinen süreçte baktığınız zaman bugün 3 merkezde, 2 merkezde ilçe belediyesi, Büyükşehir Belediyesi bunlarla alakalı hangi adım atıyorlar? Hangi adım atmayı düşünüyorlar? 0, 0, 0 elde var 0. Hep genel siyaset, genel siyaset üzerinden giden bir yapı, gereksiz konuşmalar, gereksiz tavırlar, boş konuşmalar diyorum ben onlara. Konuşmak için konuşmalar diyorum.
Küçük sanayi sitesi halledilebilir mi yani?
Bugün gelinen noktada bakın. Küçük sanayi sitesiyle alakalı çaba gösteren kim? Yine biziz. Bu konuyla alakalı bakanlığımıza gittik, kaç sefer görüşmeler yaptık. Ondan sonra bu noktada ne yaptı? Bakanlığımız, Çevre İl Müdürlüğümüz vasıtasıyla ne yaptı? 14 kurumdan bir görüş noktasında bir çaba gösterdi. Yazıları gönderdi. Ve ne oldu? 14 tane kurumdan bir görüşünü alacak ve ondan sonra ne olacak? Onun planlamasını artık bakanlık baktı. Odunpazarı Belediyesi habire hani boş boş konuşmalar, boş boş tavırlar olduğundan dolayı ne yaptı?
Şimdi İstanbul dışında bir müteahhite verildi.
14 kurumla görüşünü alacak. Ondan sonra planlamayı ne yapacak? Oturacak, yapacak yani.
O küçük sanayi sitesi bir müteahhite verildi şeklinde haberler çıktı.
Hayır, hayır, hayır. Öyle bir şey söz konusu değil. Yani o konuda orada çünkü şu an küçük sanayi sitesiyle alakalı planlama yok ki. Yani planlama daha yapılmadı ki. Planlama yapılacak. Bunu bakacaklar. Ondan sonra bunu bakanlık onaylayacak. Sonra ne olacak? Süreç başlayacak. Sonra kimin yapacağıyla alakalı konuları tartışacağız, istişare edeceğiz, konuşacağız gibi gibi gibi. Ama ne oluyor? Yani ben anlamıyorum. Hep bir yalan dolan üzerine kurmuş oldukları bir siyaset var. Nedendir, niçindir bilmiyorum. Yani ne oluyor? Kalkıyorlar, bir lafı atıyorlar. Sonra ne oluyor? Attıktan sonra da bunun üzerine tepiniyorlar. Sonra ne oluyor? 0 0 elde var 0. Ya arkadaş bu şehir adına koymuş olduğun değeri bir getir, ortaya koy. Yapacağın projeyi ortaya koy. Var mı?
Yine yok, yine yok, yine yok. Olacak mı? Bence zannetmiyorum. Çünkü şu an malumunuz Tepebaşı Belediyesi gerçekten tam bir borç batağında. Maaşları daha yarım yarım ödüyor. İnsanlar işten çıkıyor, emekli oluyor, tazminatlarını alamıyorlar. Odunpazarı Belediyesi bugün sata sata yer bitirdi. Yani bakın biliyorsunuz geçen gün yukarıdaki otelde sattılar. Ne oluyor? SSK'ya olan borcunu dahi ödeyemiyor. Yani böyle bir mantıkta olan belediye bu şehir için hangi hayalini ortaya koyabilir? Hangi proje ortaya koyabilir? Koyamaz. Koymayacaklar da. Onu da özellikle belirtmek isterim.
Başkanım, bir de deprem konusunu söylediniz. Depremde siz inşaat mühendisleri gibi, mimarlar odası gibi odalarla görüş, alışveriş yapıyor musunuz?
Şimdi biz tabii ki bunlarla alakalı bir görüşme yaptık birkaç sefer. Ama şu süreç şu an bakanlığımız nezdinde ilerlediğinden dolayı da şu an bakanlığımız görüşlerini alsın özellikle küçük sanayi sitesi noktasında. Sonra süreci inşallah devam ettireceğiz. Tabii ki özellikle bu sosyal konut mantığıyla alakalı da şunu da söylemek isterim. Biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımız bundan 15 gün önce Türkiye'de 500 bin sosyal konut projesi kapsamında bir açıklama yaptı. Türkiye'ye 500 bin sosyal konut yapacaklar. Ve bu noktada yine bakanlığımız ilçe belediye başkanlıklarına bize yer tahsisi konusuyla alakalı yardımcı olun ya da yeriniz varsa verin, buraya bir sosyal konut yapalım dediler. Ve burada yine Odunpazarı ile Tepebaşı yine ne yaptı? Yine olmaz. Yine hayırcı mantığı. Yine bu şehrin önüne geçen engelleyici bir anlayışla ne yaptılar? Hayır dediler. Ama tabii ki inşallah bu konuyla alakalı çalışma yapıyoruz. Tabii ki biz bu açıklamaları yapınca Odunpazarı Belediye Başkanı kalkmış demiş ki devletin demiş bizim görüşüne ihtiyacım var. Şimdi bakın soruyu soruyorsun, bizim görüşüne ihtiyacım var diyor. Sormuyorsun, bizi adam yerine koymuyor diyorlar. Bakın yani geçinmek istemiyor ya, her şeye farklı bir kulp uyduruyor. O zaman sen bugün belediye başkanı olarak kalkıp bugün bakanlığın vermiş olduğu bir talebe ilçenin menfaati noktasında, halkının menfaati noktasında doğru bir dönüş yapmış olsan, burada yardımcı olsan, yardımcı olurken de ben ne yapabilirim desen, bu ilçen kazanır değil mi senin? İlçen kazanır. Ama bakın yine söylüyorum, buradaki anlayışı engelleme anlayışı. Ben bu işi yaptırmam anlayışı. Bunu yaptırırsam AK Parti daha fazla oy kazanır anlayışı olduğundan dolayı ne yapıyor? Deprem kadar hassas bir konuda dahi kulakları ve gözlerini tıkıyorlar. Ben o zaman diyorum ki o zaman bu adamların burada ne işi var diyorum ya. Niye bunlar belediye başkanı? Hiçbir şeye karışmıyorlar, hiçbir şey söylemiyorlar, hiçbir şeye doğru cevap vermiyorlar, hiçbir şeye ortaklaşa bir kanaat ortaya koyup da hadi ben de bunu beraber yapayım diye halkının menfaatini düşünmüyorlar. Bu adamlar niye var o zaman orada? Niçin belediye başkanları bunlar?
Niçin? Onu da söyleyeyim. Kendi bunların yönettiği bir güruh var böyle. Dar metrajlı. Ben buradan CHP'ye gönül vermiş vatandaşlarımıza söylüyorum. Bak siz o çerçevenin içine girmiyorsunuz. O çerçeve dar bir çerçeve. O çerçevede ne yapıyorlar? Oturuyorlar. Yiyorlar, içiyorlar, paylaşıyorlar, geziyorlar, dolaşıyorlar. Ama dışına çıkmıyorlar, çıkartmıyorlar. Bakın bu seneki konsolide bütçe ne kadar İlker Bey? Takriben 3 belediyenin, merkez 3 belediyenin takriben 25 milyara yakın bir bütçeye sahipler. Bir dahaki yıl bu neye çıkacak takriben? Yani 40 milyara yakın bir bütçe olacak. 3 belediyenin takribi konsolide bütçesi. Bu sene ne yaptılar? Ortaya hangi değeri koydular? Hiçbir şey yok. 2026'da ne yapacaklar? Ortaya koymuş oldukları bir değer yok. Ya da ortaya koymuş oldukları bir plan yok. Ortaya koymuş oldukları bir proje yok. Ondan dolayı da 2026'da ne olacak? Boş boş geçmiş olacak. Onun için de ben diyorum kaybedilen bir 5 yıl. Hem ilçeler adına hem genel olarak kaybedilen bir 5 yıl. Bakın dünya durmuyor, ülkeler durmuyor, şehirler durmuyor. Zamana ayak uydurmanın bir çabası içerisinde halkın refahını arttırıcı, halkın yaşam kalitesini arttırıcı programlar, planlar ortaya koyuyorlar. Ama bizim ne yazık ki belediyelerimiz tekçe ne yapıyor? Bakıyorlar, bakmaya devam ediyorlar.
Son olarak vatandaşlarımıza ne söylemek istersiniz?
Evet, biz AK Parti olarak her zaman şunu yaptık. Bu şehirde AK Parti seninle Eskişehir diyerek her zaman için bütün büyük projeleri, bu şehrin önünü açacak bütün konuları hep AK Parti yaptı. Yani spordan tutun da sağlığa, sanayiden tutun da kültür faaliyetlerine, kültür sanat faaliyetlerinde her şeyin öncülüğünü yapan AK Parti oldu. Bakın bununla beraber açmışken şunu da söyleyelim. Kültür Festivali oldu 2026 yılında Eskişehir'de olacak. Gerçekten böyle 15-20 günlük dolu dolu bir program akışı olacak. Ve burada kim yapacağız? Bunu Eskişehir'imiz için yapacağız. Eskişehir'deki vatandaşlarımız için yapacağız. Bugün sağlık diyoruz. Bakın yeni yeni hastaneler yaptık. Kapasiteyi arttıran adımlar attık. Bugün artık bir şehir hastanesine gittiğin zaman sanki tabiri caizse özel hastaneye gidiyorsun konforu oluştu. Bugün bakın sanayide gelmiş olduğumuz sürece bakın. Gerçekten sanayideki ivme, büyüme hala devam ediyor. Bakın bugün gelinen süreçte TÜİK verilerine göre baktığınız zaman işsizlik oranının 8,5'lar seviyesinde olduğu ama Eskişehir TÜİK'te her zaman için önde olduğundan dolayı olan bir şehirdir Eskişehir. 7 bandında olan bir noktadayız işsizlikte. Yani her konuda kendimizi geliştiren, ilerleten bir şehir olduk. Ama ne oldu? Bu şehrin önünü açanlar hep AK Parti oldu. Onun için ne diyoruz? Bakın AK Parti seninle Eskişehir diyoruz. İcraat seninle ve gelecek seninle diyoruz. Ondan dolayı da vatandaşlarımız gerçekten bu konuda müsterih olsunlar. 500 bin sosyal konut noktasında da inşallah gelecek süreçte Sayın Cumhurbaşkanımızın inşallah açıklayacak Eskişehir'le alakalı. Bununla alakalı kapsamlı çalışmayı yaptığımızı özellikle belirtmek istiyoruz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
2 Eylül Haber ve 2 Eylül Gazetesi'nin 3 Soru 3 Cevap programının bu haftaki konuğu AK Parti Eskişehir İl Başkanı Gürhan Albayrak oldu. Sayın Albayrak'la çok keyifli bir söyleşi gerçekleştirdik. Bize verdiği değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.